Milas Dağcılık ve Doğa Sporları Kulübü yaz dönemi faaliyetlerine hızlı bir başlangıç yaptı. Kulüp sporcuları Baki Çetinkaya ve Nihat Erdoğan, Türkiye Dağcılık Federasyonu tarafından 18-22 Haziran 2025 tarihleri arasında Niğde Aladağlar'da düzenlenen Tek İp Boylu Kaya Tırmanış Eğitimini başarıyla tamamladı. Zorlu kamp koşullarında geçen 5 günlük eğitimin ardından sporcular hem Milas Dağcılık Kulübü'nü hem de Milas'ı başarıyla temsil ederek Aladağlar'da iz bıraktı. Kulüpten yapılan açıklamada her yıl olduğu gibi bu yılda yaz faaliyetlerimiz kapsamında Temmuz ve Ağustos aylarında yüksek irtifa faaliyetlerimize devam ederek ilçemizi yurt içinde gururla temsil etmeye devam edeceğiz denildi.